Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı A Y T denemelerinden güzel bir soruyla birlikteyiz. Şimdi sorumuzu okuyoruz. Uzun bir soru. Altın oranla alakalı, bilenler hemen başlayabilir aslında. İki sayının toplamını büyük sayıya böldü-, bölündüğünde çıkan oran ile büyük sayının küçük sayıya oranı birbirine eşitse buna altın oran denir. Altın oran fi ile gösterilir ve fi'nin gerçek değeri fi kare eksi fi eksi bir eşittir sıfır şeklindedir. Hemen şu dediğini anlamaya çalışalım. İki sayı var. Ee, toplamı biri A biri B olsun. A B'den büyük olsun. Toplamını büyük sayıya bölersek ve büyük sayının küçüğe oranı, bu oran eğer eşitse bu orana altın oran denirmiş. Bu da fi ile gösteriliyormuş. Ve fi'nin sonucunu söylemiş bize. Uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğuna oranı altın oranı eşit olan ikizkenar üçgenlere altın üçgen denir. Şekildeki otuz altı otuz altı yüz sekiz üçgeni ve o otuz altı yetmiş iki yetmiş iki üçgeni aşağı ikizkenar üçgenler altın üçgenlerdir. Bakın şimdi buradan bu soruyu çözebiliriz. Bakın buradan denklem çözebilirim. Bu denk-, denklemi nasıl çözeceğim? Çarpanlar ayrılmıyor. Deltasını bulayım. B kare eksi dört A C'den beş yaptı. Bu durumda da, e, formülüm nasıldı? Fi bir ve fi iki diye yazalım. Eksi b eksi kök delta bölü iki a ya da artılısı. Eksi b bir. Eksi artı kök delta bölü iki. Bana pozitif olan kökü söylemiş. Yani bir artı kök beş bölü iki bizim altın oranımızdır. Bakın bu üçgen bir altın oran üçgenidir. Mesela şu üçgen de bir altın oran üçgenidir. otuz altı, yetmiş iki, yetmiş iki üçgeni. Nasıl yani? Bakın şurada bir otuz altıdan bir e, açıortay çizersem o zaman ne olur? Şunlar da otuz altı olurlar değil mi? Şunlar da otuz altı olur. Şu ikizkenar üçgen olur. Bu da yetmiş iki olur. Bu da ikizkenar üçgen olur. Bu durumda şunlara bir dersem eğer, şuraya x dersem burası x artı bir olur. Benzerlik yapalım büyük üçgenle şu üçgen arasında. Büyük üçgende yetmiş ikinin karşısında x artı bir var. Şu üçgende yetmiş ikinin karşısında bir var mesela. Değil mi? Büyük üçgende otuz altının karşısında bir var. Küçük üçgen otuzun karşısında, otuz altının karşısında x var. Bu durumda ne oluyor? X kare artı x eşittir bir, yani x kare artı x eksi bir eşittir sıfır çıktı. Bizimkinde neden şey oldu? Biz çünkü x artı bir dedik büyük kenara. Bir biz birazdan x artı biri bulacağız. Buradan deltamız yine beş çıkacak. O halde x değerimiz buradan eksi bir artı kök beş bölü iki çıkacak. Biz büyük kenarın küçük kenarı oranını arıyoruz. Yani x artı bir arıyoruz. O halde her tarafa bir eklersem yine kök beş artı bir bölü iki oranı bulmuş olurum. Demek ki altın oran neymiş? Büyük kenarın, yani bu soruda bu kenarın Şu yüz sekizin gördüğü şu kenarın otuz altıya oranı bana altın oranı verecekmiş. O halde şu A kadarsa şurası A'nın bir artı kök beş bölü iki çarpımı olacak, katı olacak. E bu soruda A B ile A C sekizmiş. O zaman sekiz ile bunu çarpacağım. sekiz çarpı bir artı kök beş bölü iki. Yani cevabımız dört artı dört kök beş olacak. Derslerde anlattığımız bir bizim bu e, konu. Derste söylüyoruz ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın denemesinde bunu tanımını vermiş. Eğer öncesinde bunu bilirseniz sınavda bunu okumakla anlamakla uğraşmazsınız. Hemen soruya geçersiniz. Hemen şak diye otuz saniye soru çözersiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.